Değerli izleyenler, Van Urartu Müzesi Avrupa Konseyi himayesindeki Avrupa Müze Forumu tarafından düzenlenen Avrupa Yılın Müzesi Ödülü 2022 yarışmasında finale kaldı. Müze Müdürü Erol Uslu ödül törenine davet aldıklarını söyledi.
Avrupa Müze Forumu 1977 yılından beri her yıl Avrupa Yılın Müzesi Ödülü yarışması düzenliyor. Bu yıl dünyanın en büyük Urartu Müzesi olan Van Urartu Müzesi de yarışma için başvuru yaptı ve birçok sayılı müze arasında finale kaldı. Başvuru süreciyle ilgili bilgi veren Van Urartu Müzesi Müdürü Erol Uslu, yarışmaya katılmak için başvuruların yapılacağı tarihi büyük bir heyecan ile bekledik. Başvuruların Mayıs ayında kabulü ile birlikte Van Müzesi adına Mayıs ayında başvuru dosyası hazırlanarak sisteme yüklendi. Avrupa Müze Forumu üyesi Ağustos ayında müzemizi ziyaret etmek için Van'a geldi. Van Müzesi'ni en iyi şekilde kendilerini tanıtıp gereken bilgilendirmeyi yaptık. Müzede detaylı incelemelerde bulunan jüri üyesi Van Müzesi sergi çalışmalarının her holünü ve her vitrinini çok detaylı bir şekilde inceledi. Notlar aldı ve biz de gerekli bilgilendirmeyi yaptık dedi. Forum tarafından daha sonra finale kaldıklarına dair mailin adreslerine gönderildiğini belirten Uslu, Aralık ayında mail adresimize gelen bir bildiri mektubunda Avrupa Yılın Müzesi Ödülü Jürisi 2022 ödülleri için adayları belirlemek üzere 18-20 Kasım 2021 tarihleri arasında toplantısını gerçekleştirdi ve Van Urartu Müzesi'nin aday müzeler listesinde yer aldığı belirtiliyordu dedi. Forum tarafından ödül töreninin yapılacağı Estonya'ya davet edildiklerini belirten Uslu, Van Müzesi'nin koleksiyonunda bulundurduğu zengin eserleri sayesinde daha nice güzel ödüllere talipli olduğumuzu ve bu kapsamda çok etkinliğe imza atacağımızı belirtmek isterim diye konuştu.